Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Evet, kavanoz ve burada karışık turşum var. Pırasayla biz kaldirik diyoruz buna. Bazı yöreler farklı söylüyor. Isbıt, zılbıt mı, zılgıt mı neyse işte. <laughs> Hodan deniyor. Çok lezzetli oluyor. Şimdi de tam zamanı, ormanlar dolu bu kaldirikle. Bol bol değerlendirebilirsiniz. Şöyle bakın, biz suyunu bile ziyan etmiyoruz. Ufak torunum o kadar çok seviyor ki bunu. Bakın şimdi. Demin bir bardak içti. Bardağımın turşu suyunu da anlamışsınızdır. Ah.
Çok güzel anneanne.
Evet, çok da şifalı, çok da faydalı. Değil mi aşkım benim? Oy yerim ben seni. Vallahi biz kaç gündür içiyoruz böyle. Ay yarasın. Oh, kurt kurt içiyor benim bal kızım.
Bitireyim mi?
Evet. Tanesini de istiyor. Oy, yeni uyandı benim bal kızım. Oh yarasın. Şimdi soğanları doğrayacağım. Kavuracağım güzel kahvaltıya. Biz böyle kavurmadan turşuyu pek yemeyiz. Gerçekten muhteşem.
Anne, bana da versene ikisinden.
Tamam. Al.
İki tane mi?
Tamam. Hı hı. Şimdi soğanlarımı atıyorum. Bol soğan.
Bana da yedim.
Evet, soğanım güzel kavruluyor. Şimdi salçasını koyuyorum. Çok güzel olur salçası da. Evet, şimdi turşumu koyuyorum. Tuzu falan o kadar ayarlı kıvamında ki pırasalı, hodan, kaldirik, ısbıt, zılgıt turşumuzu. Evet, turşumuz oldu. Kapattım altını. Bir demlikte çayımı demledim. Çok güzel. Oh, başka hiçbir şey aramam. Evet, tarifini merak ediyorsanız YouTube kanalımdan da bakabilirsiniz. Sizlerden paylaşım rica ediyorum. Gerçekten buna ihtiyacım var. Erişimim çok durmuş. Hiç şey yapmıyor, yani etkileşim olmuyor. Bol bol yorum ve paylaşım yaparsanız çok memnun edersiniz beni. Bu güzel tarifimi. Şimdiden Allah razı olsun destek veren herkesten. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.